Evet, şuradan şöyle iniyoruz. Gel dostum. Şimdi şurada bir kamp ateş yeri var. Şurası teras gibi manzara böyle. Hava sisli olduğu için gözükmüyor ama burada muhteşem bir manzara var. Aşağısı dere. Şöyle. Merhaba abi, hoş bulduk. Şurada şöyle bir oturma yeri var. Balkon. Burada yakacak odunumuz hazır. Şurada salon kısmı burası. Soba var. Burada yine odunlar hazır yakmanız için. Şurada şöyle bir yemek masası var. Şurada küçük bir mutfak tezgahı var. Ayakkabılık. Şöyle. Vallahi ben süper bayıldım. Elektrik var, su var. Ondan sonra şuradan girdiğiniz zaman burada böyle şofbeniniz var. Sıcak suyu kullanabiliyorsunuz. Klozet var. Şurada şöyle küçük bir lavabo var. Buradan böyle merdivenle bir üst kata çıkılıyor. Merdivenle bir üst kata çıkıyorsunuz. Şöyle. Burada bir tane iki kişilik, bir tane tek kişilik yatak var. Şurada yine şöyle süper bir manzara var ama bu manzarayı hava bulutlu olduğu için göremiyoruz. Sisli olduğu için. Tekrar şuradan şöyle manzara harika yani, ben bayıldım. Gelecek arkadaşlara öneririm.